Herkese selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte yeni bir aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Bakalım enerjiler değişmiş mi? Ne yönde değişmiş? Bunları hep birlikte göreceğiz inşallah. Ben niyetlerimi aldım her zamanki gibi. Sizler de niyetlerinizi alın lütfen. Enerjim enerjiniz olur inşallah. Enerjiniz de benim enerjim olur. Ve hazırsak hiç vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlarım. Beni dinleyenlerin aklındaki kişi. Karşında olsaydı ona ne söylemek isterdin? Ne anlatmak isterdin? Hadi bize söyle. Hiçbir şey düşünemiyorum, yolumu kaybettim dedi. Peki, başka? Seni çok arzuluyorum dedi. Peki, başka? İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum dedi. Peki, başka? İki şey arasında kaldım. Aile, sevgili, aşk, mantık, ilişkinize göre alın arkadaşlarım. Peki, başka? Aramak istiyorum ama korkularım var dedi arkadaşlar. Şimdi belli ki araya üçüncü kişiler girmiş ve bu ilişkiyi, yani bitmiş demeyeceğim ama ara verilmiş bir ilişkiden bahsediyor olabilirim. Burada sizi aramak isteyen, aslında sizi çok arzulayan, sizsiz yolunu yönünü kaybetmiş bir insan var. Ama diyor ki ben iki şey arasında kaldım. Bu belki parayla siz arasında ya da ailesiyle siz arasında kalmış olabilir. E, bu araya giren e, üçüncü kişiler kimse onların lafları, sözleri ilişkiye gölge düşürmüş olabilir arkadaşlarım. Korkuyor. Belki yüzü yok. Bilmiyorum. Ee, belki de tepkinizden korkuyor ama aramak çok istiyor. Çünkü sizi gerçekten arzuluyor. Yani arzuları şu anda tavan. Bir sevgi kartı gösterseydim <laughs> bari. Sadece arzuluyorum dedi. Peki. Beni dinleyenlerin aklındaki kişi. Nasılsın? Neler yapıyorsun? Güncelinde nelerle uğraşıyorsun? Evet, nelerle uğraşıyorsun?
Hmm. Evet. Şimdi arkadaşlar vuslat kartı uzattı bize. İlk önce bundan bahsedelim. Özlemi çekilen ve sevilen ile bir araya gelmek, kavuşmak, yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek. Hani demiştik ya, e, aramak istiyor ama korkuları var. Sizi aslında çok özleyen, bu kart sizin arkadaşlarım. Hatta size bir eylemde bulunmak isteyen, bunun içinde e, bir yol arayan bir aklınızdaki kişi var. Aynı şey bir taraftan da bir taraftan da arkadaşlar, hani bu iki şey arasında kaldım demişti ya, ailesiyle sizin aranızda kalmış olabilir arkadaşlar. E, merkez kartında Azize kartı var. Annedir, sözü geçen e, bir dişil enerjidir. E, belki annesi, belki eşi. E, artık hani ya ilişkinize göre dediğim gibi alın. Her ne kadar size gelmek istese de bu engele takılıyor da olabilir arkadaşlar. Çünkü insanların sözleri ve lafları, yorumları kafamı karıştırıyor, çok takılıyor demişti ya. Bunun kafasını karıştıran kişi belki dediğim gibi annesi ya da eşi. Burada bunu alabiliriz. Ama her şeye rağmen size özlem duyan, sizi arzulayan, size gelmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Bunun için düşünüyor. Bunun için belki planlar yapıyor. Size bir adım atmak istiyor, bir fırsat e, bekliyor da olabilir arkadaşlar. Yani o kadar çok özlem var ki bir an önce kavuşmak isteyen birisinden bahsediyoruz. Ve e, bir fırsat kolluyor şu anda sizinle alakalı. Tamam, benim bu durumlarım var. Evet, karışığım bu aralar. E, yolumu da kaybetmişim ama e, özlem, arzu, istek had safhada ve bu onu eyleme geçirecek gibi geliyor bana.
Çünkü çok özlemiş arkadaşlar. Yani o durumlarını, aradaki o üçüncü kişilerin o sözlerin, laflarını hani bertaraf edebilir mi? Ee, acaba kendini tekrar, tekrar toparlayabilir mi bilmiyorum ama çünkü hala e, takıldığını söylüyor. Yani belki aranızda yaş farkı var, belki aranızda statü farkı var. E, ilişkinize göre alın. Diyor ya, iki şey arasında kaldım. Ailem ve seninle. İkinizin arasında kaldım. Hani ne yönü seçeceğimi bilemiyorum ama şu anda aşırı derecede sana karşı bir arzum, bir isteğim ve özlemim var. Bu beni harekete geçiriyor. Yani geçirecek de arkadaşlar çünkü e, had safhada şu anda size hissettikleri e, ama bir taraftan da korkuları var. Acaba neden korkuyor? Peki bakalım. Beni dinleyenlerin aklındaki kişi. Beni dinleyenle ilgili ne düşünüyorsun? Neler geçiyor zihninden? <laughs> Zihninden neler geçiyor? Şimdi arkadaşlarım, sizinle ilgili düşüncelerini sordum ve şu anda merkez kartında ermiş kartı çıktı. Kendi içine kapanan, kabuğuna çekilen, kendince bir yön, yol bulmaya çalışan bir aklınızdaki kişi var. Fakat diyor ki bana, ben zamanında ona çok haksızlık yaptım. Ben ona istediği şeyleri yaşatamadım. Ben bu ilişkinin hakkını veremedim. Ve ben onu sırtından yaraladım, sırtından bıçakladım. Yani ben ona o kadar çok, çok şey yaşattım ki ve o buna rağmen duruşunu, pozisyonunu hiçbir zaman bozmadı. Size aynı zamanda hayran olan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Yani bu yaşadığınız olaylara verdiğiniz tepkiler, Yani aklınızdaki kişinin takdirini kazanmışsınız. Yani kendisi öyle söylüyor. Çok takdir edilesi bir insan. Ve ben o kadar şey yaşatmama rağmen kesinlikle kişiliğinden taviz vermedi, kişiliğini bozmadı, duruşunu asla bozmadı diyen bir aklınızdaki kişi var. Ve belki de bu duruş karşısında arkadaşlar e, aramaktan korkuyorum dedi ya. Bakın arkadaşlar, havadis kartı ve korku kartı yine yan yana çıktı. Aslında irtibat kurmak ve iletişim, haber, beklenilen bir havadis, haberleşme. Yani bunu o kadar aslında çok istiyor ki. Ama gel gör ki korkuları var. Acaba e, affeder misiniz ya da acaba onu bu şekilde kabul eder misiniz gibi gibi bazı düşünceler içinde ve yaptığının da zaten farkında. Bundan dolayı vereceğiniz tepkiden de korktuğu için arayamıyor arkadaşlar. Hala korkuyor, hala kaygı içinde yön, yöntem bulmaya çalışıyor, yol bulmaya çalışıyor. Fakat bunu da bulabilmiş değil. Ee, bir o kadar da <laughs> beceriksiz diyeceğim artık. Yani belki bir özür her şeyi çözebilir. Hani bu kadar abartmaya, işte bu kadar e, yön, yöntem bulmaya gerek yok. E, yani ya bunun farkındaysan eğer, hani bilmiyorum dinler mi bizi aklınızdaki kişi. Yani bunların farkındaysan bunları dile getirip özür dilemen belki bütün işi çözecek. Ama o şundan da korkuyor olabilir arkadaşlar. Hadi tamam ben kabul ettim. Karşısına çıktım. Özrümü de diledim. Ama ya aynı hataları yap- yaparsam? Çünkü ben buyum, değişmem yani. Ya kendisini de biliyor aynı zamanda. Belki de bu yüzden korkuyor. Tamam, ben bu ilişkiyi tekrar kurtarmak istiyor muyum? İstiyorum. Çok özledim, çok istiyorum, çok arzuluyorum. Aramak da istiyorum. Bir fırsat kolluyorum. Fakat gittiğimde ona ne verebileceğim? Ona ne sunacağım? Yani zamanında böyle gıdım gıdım sevgiyle, gıdım gıdım aşkla e, hani size yanaşmış, hani size bazı durumlar yaşatmış, iki arada bir derede kalmış bir insandan bahsediyoruz. E, gel gör ki diyor ki tamam hadi gittin kapısına. Ne vereceksin? Ne sunabilirsin? Bir o kadar da yine ve yine özgüven eksikliği yaşayan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlarım. Ama gel gör ki çok aramak istiyor, sizinle konuşmak istiyor, sizinle buluşmak istiyor. Çok özlemiş, çok arzuluyor.
Ama o korkusu bir taraftan onu engellerken arzuları bir taraftan hadi kalk kapısına dayan diyor. Yani iki arada bir derede kalmış bir insandan bahsediyoruz. Peki, beni dinleyenlerin aklındaki kişi, kalben ne hissediyorsun? Beni dinleyenle ilgili ne hissediyorsun? Hislerinde neler var? Hislerinde neler var? Hislerinde derin ve derin bir kıskançlık var arkadaşlar. Şimdi hislerini sorduk arkadaşlar. Kendi kalbinde bir çatışma, bir mücadele içinde. Yani değnek kartları yan yana geldi. Burada <clears throat> ya birileri var hayatınızda, bununla ilgili bir mücadele veriyor kalbinde, ya da mantığıyla kalbi arasında sıkışıp kalmış bir insandan da bahsediyor olabiliriz. Burada diyor ki ben onunla bir çatı altında olmak istedim, bir arada olmak istedim. Yani ben onunla mutlu olmak istedim. Bu aynı zamanda nişanlılık, evlilik kartıdır arkadaşlar. Belki de bir araya gelmek istedi sizinle, bir aile olmak istedi. Fakat diyor ki o kadar çok tartıştık, o kadar çok araya laflar, sözler girdi ki ve ben her gece başımı yastığa koyduğumda bir tek onu düşünüyorum. Bana sarf ettiği sözleri düşünüyorum, işte ona yaptığım yanlışları düşünüyorum. Kendi içimde bir mücadele veriyorum ve ona baktıkça çok kıskanıyorum. Halbuki ben bu kadar çatışmayı, lafları, sözleri, hani kalbim buna <laughs> dayanmıyor. Yani kaldıracak gücüm yok aslında. Ve ben aslında çok sıradan bir e, hayat istedim onunla. Basit ve rahat bir hayat arzusu. Ama ben onu istedim, onunla istedim. Ve hani bu kavgalar, kaoslar, bu gibi kıskançlıklar, e, bu durumları yaşamak istemedim. Ben onunla beraber olmak istedim. Hala da böyle istiyorum. Aslında bir taraftan e, dualar ediyorum. Bir taraftan çatışma yaşıyorum. Bir taraftan ona baktıkça zaten mükemmel bir insan ve baktıkça e, kıskanıyorum. Aramaktan korkuyorum.
Tek istediğim sakin bir hayat. Bir tek bunu istiyorum. Ama gel gör ki bunu bir türlü başaramadık. Yani o da aslında kavgacı, o da işte tartışmacı ya da şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. Gerçekten hayatınızda ya da çevrenizde birileri olabilir ve o birilerini biliyor olabilir. Sizi gözlemliyor olabilir. Yani içinde o kadar çok insanla çatışıyor ki ya da şunu da söylüyor olabilir. Bizim bir araya gelebilmemiz için birçok insanla mücadele etmemiz gerekecek. Kendi haklılığını savunmaya çalışıyor. Ee, bir taraftan diyor ki işte tamam hani bu mücadeleyi verebilir miyim? Hani demiştim ya, kapısına gitsem ne vereceğim? Hani neyim var? Hani hangi özgüvenle gidiyorsun? Şeklinde kendi kendine söyleniyor ya. Ve şunu biliyor. Diyor ki ben onunla bir araya gelmeye çalışsam ya da istesem ya da böyle bir eylemde bulunsam ne verebilirim? Birçok insanla tartışmak, birçok insanla kavga etmek zorunda kalacağım. Ee, belki birçok insanı e, hani geride bırakmak zorunda kalacağım. Bununla ilgili bunları düşünürken diyor, bir duruyorum diyor. Bir duruyorum, kendimi bir inzivaya çekiyorum, düşünüyorum. Yani kalpte bile hala bir e, çıkış yolu. Ama kestirmeden bir çıkış yolu. Yani çünkü bu kavgalara, kaoslara girmek istemiyor. Hani seninle ben işte olabilmek için herkesle mücadele ederim falan demiyor yani, öyle bir şey yok. Sadece daha kestirmeden. Hatta dua bile ediyor, Allah'ım da bana çok hani kolay bir şekilde e, birleşme şansı ver. Ya da bana bir fırsat ver. Ya da her şey kendiliğinden olsun. Yani basit bir şekilde e, yani basit bir şekilde olsun her şey. Ben hiç uğraşmayayım, hiç çaba vermeyeyim. Kimseyle de mücadele içine girmek zorunda kalmayayım. Yani her şey böyle önüme dökülsün, serilsin istiyor arkadaşlar. Kalben bunu çok istiyor. Ama dediğim gibi e, mücadele verecek güce sahip mi? Hayır değil arkadaşlar. Kendini savunabilir size karşı fakat e, sizinle ilgili hadi bakalım insanlarla mücadele et bakalım dediğiniz zaman aa dur diyor ya, azıcık yatayım ben uyuyayım birazcık, dur bakayım düşüneyim nasıl yapabilirim falan şeklinde böyle inzivaya çekilmiş, Allah'tan istiyor. Yani Rabbim sen ver bana diyor. Hani bir kolay yolunu, ben kimseyle bir mücadele içine girmeyeyim kafasında bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Çok kıskanıyor.
Yani sizi çok kıskanıyor. Bunu söyleyebilirim. Duygularında bu var. Sizi hissettiği zaman ya da siz aklına geldiğiniz zaman ya da kalbinde e, ne var diye sorduk ya. Ben onunla diyor mutluyum. Ben onunla her şekilde mutluyum. O olduğu zaman hayatımda her şey tamam ve sıradan bir hayata geçiş yapabiliyorum artık. Çünkü e, belki arkadaşlar ona çok iyi geliyorsunuz. E, belki enerjisel anlamda çok iyi geliyorsunuz. Belki maddi manevi destek veriyor da olabilirsiniz. E, ben o benim hayatımda olduğunda diyor her şey diyor sıradan çok hani rahat bir şekilde hayatımı sürdürebiliyorum ama o olmadığı zaman e, berbat durumdayım diyor ya. Yani ama bunun içinde mücadele et desek yok. Benim ona verdiğim kadar, işte ne kadar veriyorsa. Ve bu size yetiyor mu onu da bilmiyorum. Yettiğini de düşünmüyorum. Herkes, evet, koşulsuz sevgiye geçmek çok zor. Yani bir insanı koşulsuz sevebilmek. Yani benim bakış açımda, tabii ben böyle düşünüyorum diye sizler de böyle düşünmek zorunda değilsiniz. Ben kendi düşüncemi söylüyorum sadece. Evet, koşulsuz sevgi vardır. E, platonik arkadaşlarım, platonik seven arkadaşlarım, yani bir gün bana gelir ya da gelmez gibi kaygı taşı, taşımadan sever. Sadece sever ve bekler. Kimseye de bir şey söylemez. Kendi içinde yaşar bazı şeyleri. E, hatta <laughs> der, platonik aşkımla ayrıldım haberi bile yok şeklinde. Yani capsler yapılır falan. E, evet, bu koşulsuz sevgidir ama bir ilişkiye girdiğiniz anda, artık bunun adı konduğu anda e, alma verme dengesi olmak zorunda. Yani her şey karşılıklı olursa ilişki yaşanabilir hale gelir, e, daha uzun vadeli olabilir. Şimdi aa, sen beni seviyordun ama benden bir beklenti geliştirme. Böyle bir dünya yok kardeşim. Yani beklersin, ilişki içinde beklersin. Bu arkadaşlık ilişkisinde de e, geçerli. E, bir şirket kurun ortak olarak bunda da geçerli. Evlilik de bir e, aslında yani sözleşmedir bir nevi ve bunda da beklentiler oluşur. E, ilişkide niye oluşmasın? Ben sana verdiğim kadarıyla. Oldu canım, ben de o zaman sana verdiğim kadarıyla idare edeceksin. Böyle bir şey olabilir mi? Her şey karşılıklı. Benim lügatımda böyledir. Her şey karşılıklı. Gelirsen gelirim, seversen severim, adım atarsan atarım. Yani kimseyi hayatımın merkezine e, almıyorum. Almamaya gayret gösteriyorum. Çok sevsem de bu böyledir. Önceliğim kendimdir. Bu bencillik değildir. Böyle olmalıdır. Ee, eğer ki karşılığını alabiliyorsam bir ilişkide e, zaten hiç kimse bu ilişkiyi bırakmaz, çekip de gitmez, gitmek zorunda kalmaz. Bu ilişkiye sıkı sıkı tutunur, başında tac eder. Bu şekilde yola devam eder. Yani o yüzden arkadaşlar, yani Ödün vermeyin ya, vermeyin. Kendinizden ödün vermeyin. Sevginizden de ödün vermeyin. Bir ilişkinin gerektirdiği, gerektirdiği şeyler vardır. Bunu her iki tarafta yapmalı. Sadece tek tarafla ilişki yürümüyor. Hep ben seveceğim, hep ben vereceğim. Özveride ben bulunacağım. Ben gelirsem olacak, gelmezsem olmayacak. Ee, yani kimseyi sırtlanmak zorunda değilsiniz. Herkes görevini, herkes hakkını verecek ki ilişkide ilişki olsun yani. Diğer türlü sadece e, çıkar ilişkisi olur. Karşı taraf sizi çok güzel bir şekilde kullanmaya devam eder. Siz de acı çekmeye devam edersiniz. Yani buna kesinlikle izin vermeyin arkadaşlarım. Kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. Çünkü bir kere geleceğiz dünyaya. İki, iki yok yani. Yok, maalesef yok. Evet, bakalım bakalım. Korkuları var, kaygıları var, aramak istiyor, özlemiş. Bakalım bir de eylemini görelim. Bir eylemde bulunacak mısın? Bir eylemin olacak mı? Evet arkadaşlar. Şimdi bir eylemin olacak mı diye sorduk kendilerine. Ve diyor ki bana, ben ona aşığım. O da bana aşık biliyorum. Birbirimizi çok seviyoruz. Aynı zamanda bu ikiz alev kartıdır. Ee, yani birbirinizi telepatik anlamda da hissettiğinizi söyler aynı zamanda. Evet, ben ona bir eylemde bulunacağım. Çok büyük bir adım olmasa da küçük de olsa ona bir adım atmak istiyorum. Aslında bu ilişki için emek vermek istiyorum. Ve bu ilişki için elimden ne gelirse yapacağım diyen bir aklınızdaki kişi var. Ha şöyle, ha şöyle. Yani emeksiz yemek hiçbir yerde yok tatlım. O emeği vereceksin, sen de vereceksin. Karşımızdaki de siz, siz senin verdiğine istinaden verecek. Ya tek taraflı e, ilişki dediğim gibi bir yere kadar gider. Onu biliyorum diyor, hayal kırıklığı var ve çok hani ya bu ilişki için çok mücadele verdi. Ama diyor sıra artık bende. Sıra artık bende. Bu ilişki için mücadele vereceğim. Onun e, Biliyorum o şu anda e, kabuğuna çekildi. Sizden bahsediyor arkadaşlar. Kabuğunuza çekilmiş ve e, güvenli alanı seçmişsiniz, tercih etmişsiniz. Ve sizin vazgeçtiğiniz anda arkadaşlar, altını çiziyorum. Siz ondan tamamen vazgeçtiğiniz anda bu eylemi gerçekleştirecek. Alışılan veya bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şeyi artık istememek. Yani bu noktaya geldiğinizde, o güvenli alanınızı korumaya başladığınızda arkadaşlar, aklınızdaki kişi size aşkla gelecek. Ve hatta diyor ki bu ilişki için o çok emek verdi, hayal kırıklığına uğradı, bu ilişkiden vazgeçti ama ben vazgeçmiyorum. Ben elimden ne geliyorsa yapacağım bu aşk için. Çünkü kaybetmek istemiyorum. Onu çok özledim, onu çok arzuluyorum, onunla haberleşmek istiyorum. Yani bunu kalpten isteyen bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Çünkü aşk kalpte hissedilir. Eylemlerde hissedilmez, <laughs> zihinde hissedilmez. Sadece zihin bilir, evet, ona aşıksın der. Ama buradaki aşk karşılıklı olan bir aşk. Bize bundan bahsediyor Aşıklar kartı. Ben bu aşkı bitirmek, yitirmek istemiyorum. Sizin vazgeçtiğinizi hissettiği noktada arkadaşlar, aşkla bir eylem yapacak olan bir aklınızdaki kişi var. Ve diyor ki çabalayacağım, yapacağım. Elimden ne geliyorsa yapacağım. Biliyorum seni hayal kırıklığına uğrattım. Biliyorum sana hak etmediğin şeyler yaşattım. Sen bu ilişkiden vazgeçtin e, ya da vazgeçme noktasındasın. Ama bunu hissettiği anda arkadaşlar hemen hemen sizi kaybetmemek adına küçük de olsa bir eylemde bulunacak. Ama bunun e, temelinde, arka planda e, yatan duygunun aşk olduğunu hissedeceksiniz. Arkadaşlarım, enerjiler bu yöndeydi. Bütünün en yüksek hayrına olmasını diliyorum. Umarım çok da güzel olur. Siz nasıl isterseniz öyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.